Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video nasıl çekilir diye öğreteceğim. İlk önce e, YouTube, pardon özür dilerim, Play Store'a giriyoruz. Mobizen diye bir uygulama var arkadaşlar. Ona giriyoruz. Ona giriyoruz. Buna basıyoruz ve bunu yüklüyorsunuz. Sonra basıyorsunuz.
Mesela nasıl video çek, YouTube'da nasıl video çekilir bölümünü yapacağız. Ee, nasıl video çekilir? Gerekli uygulamalar. Ee, Google Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Mobizen. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Buraya Mobizen for, o yüzden for Samsung yazacağız. Samsung oldu. Samsung yazacağız. İlk baştakini önce indireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunu indirirseniz bunu indirirseniz illa il, bunu indirirseniz illa bunu indirmeniz gerekiyor. Bunu ikisi de aynı anda olduğu için buna giremiyorsunuz. Bu yüklü olduğu için bu yüklü. İlk Mobizen for Samsung'u girin ve oraya içine aç. Böyle bir şey ben şeylerini açacağız. Böyle bir şey çıkıyor.